Sürüngen Günlüğü kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Utku. Ee, bugün bakım yapacağız. Örümceklerimize falan bakım yapacağız. Gekko'nun derisini alacağız. Yemedi, gözlemledim. Ee, neden yemedi ya? Delirdim var ya. Bütün gün her saat, her dakika onu gözlemledim. Her dakika değil de ee, her yarım saatte bir gözlemledim. Ama yemedi. Zorladım biraz da. Fazla zorlamadım. Kuyruğundan tuttum. Biraz şuralara bıraktım. Yemedi. Vallahi ya. Hadi bakalım. Başlayalım. Nem falan yapacağız yani. Bakımdan kastettiğim o. O kadar derin girmeyeceğiz. Belki şunu boşaltırız. Neyse hadi bakalım. İlk hangisinden başlasak diye düşünüyorum. Ee, Zoropsis spinima'dan başlayalım bakalım. Hayırdır kardeş? Ne haber? Düt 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 düt. Bakalım. Oo, kurusun sen bayağı ya. Hayırdır sen neden bu kadar kurudun ha? Toprağa nem yapalım hemen. Şöyle. Azıcık da su içiririz. Sen neredesin? İçine mi girdin? İçine girmiştir. Ee, hadi bakalım birazcık daha su alalım. Şöyle. Tamam, şuralara da. Azıcık da şu taraflara. Şu taraflara. Şu taraflara. Tamam. Tamam. Bu bitti. Sıradaki Sıradaki hangisi olsa acaba? Hmm. Şeye bakalım. Yine bir Zoropsis spinimana türümüz var. Burada. Bir dakika, ışıktan dolayı gözükmüyor. Bakın. Bakın şimdi böyle ya. Bakın bunun en sevdiğim özelliği şu, bakın. Şu an bacakları küçük ya. Bakın bir kere vuracağım, ne olacak? Oha, bacakları açtı, gördünüz mü? Çok güzel gözüküyor bacaklarını açınca. Bir kere vurmakla olmuyormuş. <laughs> Sert vurmadım. Sert vursam açıyor ama. Hadi bakalım. Şimdi dayı sen oradan bir in. Bize zorluk çıkartma lütfen. Dayı sen in oradan in. Vur. İn oradan in. Işık tutarım ha. Işık mı tutayım? Öyle mi istiyorsun? Al.
You told me once, dear.
Kardeş bak. Benim canımı sıkma. İn oradan in. İn artık. Tırmanabiliyor. Şuraları kapatalım da o bu, bu oradan gelene kadar. Nem yaparız. Yine nemi yok. Suyu yok. Hmm, fazla nem yapmayacağım çünkü küf oluyor. Küf olunca küften nefret ediyorum. Hiç sevmiyorum. Bakteri oluşuyor orada hep. Hiç sevmiyorum ya. Gördünüz zaten önceki videoda Hasarius Adansoni ne biçim şey olmuştu, gördünüz mü? Onun şu dalı. Nerede o dal? Çöpe attık. Onun dalı var ya, öyle küf olmuştu ki. Ana, bu da küf olmuş. Görüyor musunuz mu yaprağı? Yaprak çürümüş. Bakın göstereyim. Bakın. Işık açalım. Bakın. Ne biçim küf olmuş ya. Şimdi o küflü yaprağı alacağız. Neyle alacağız? Hem peçetemle hem makasımla geldim. Makasla alacağız. Bu şu an yerde geziyor. O yerde gezerken biz de şu yaprağını alacağız. Buraya koyacağız. Çok pis olmuş ya. Baksanıza. Şöyle. Çürümüş yaprak resmen. Ee, bir de şuradaki yaprak çürümüş gibi, onu alalım. E bizim hıyar nerede? Nereye gitti o? Aa, yaprağın üstünde duruyor. Gördünüz mü? Durun size nasıl gösterelim? Şöyle gösterelim. Of, kamera netlemiyor ya. Nefret ediyorum netlemediği zaman. Şurada duruyor işte ya. Ee, keşke tarantula beslesem ya. Tarantulalar çok uysal hayvanlar. Bu küçükler gibi değil. Tarantulalar tırmanamıyor ya kıllı oldukları için. Kıllı maymunlar. Bir de hızlı değiller yani, anladınız mı? Ah. Yaprağımız yok değil mi? Kuru yaprak var. Kuru yaprak da olur. Dur. Kuru yaprağımız var. Kuru yaprak verelim. Bir kısmını keselim şöyle. Şu şekil. Al kardeş. Tamam. Sıradaki.
Sırada e, Hasarius Adansoni vardı da Hasarius Adansoni'nin bakımını yapmıştık. O yüzden e, bakım yapmaya gerek yok. Başka kim var? Gelin Gekko'ya. Gekko'nun derisini alalım. Yememiş derisini. Açalım. Derisini şuraya aktaracağım. Neredeyse çürüyor artık. Şimdi bakalım neredesin sen? Sen ooo kafayı çıkarmış terbiyesiz. Baba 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 baba. Sen kötü bir insansın.
Oh my God!
Hemen bakalım şu tripodun şeyini kısaltalım. Ablam tripod almış. Doğum günümde çok teşekkürler ablacığım. Oo. Şimdi dayı ben burayı açtığım zaman sen oradan fırlayacaksın. Ee, nasıl olacak bu iş? Hızlısın bir de. Ha? Cuguli. Şimdi bunu nasıl yaparız? Yavaş davranırsak harekete ihtim- hareket etme ihtimalini yüzde altmışa düşürebiliriz. Ee, stres olma ihtimalini yüzde altmışa düşürebiliriz. Ama şöyle bir sıkıntı var. Kuyruğun orada reis. Ha bu arada deri değiştirdi ya. Kuyruğu uzamış. Bakın nasıl göstereyim size. Görüyor musunuz? Şu kuyruk kısmı bakın mesela şuradan sonrası yoktu. Uzamış artık, görüyor musunuz? Hatta fotoğrafını koyarım. Ee, bakın gördüğünüz gibi fotoğrafta şurası yoktu. Biraz daha kısa bir kuyruğu vardı. O yüzden şimdi sen çık bakalım oradan. Dayı neden? Ha? Gir oraya, aferin şimdi. Derini alacağız. Sakinleş. Çok ince işçilik istiyor bu arada ya. Kuyruğu orada ya. Bakalım. Şimdi sen orada kal. Şimdi şurayı açacağız. Aa! Yavaş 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 yavaş. Yavaş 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 yavaş. Bir de her delikten giriyor ya adi. Her delikten giriyor ya. Bu derisini saklayacağım ben. Anı olarak kalsın.
Aha. Bir yılanımız olsaydı. Ana! Ya ben ne biçim insanım ya, düşürdüm ya. Lan in, hassas davranacağım diye var ya. Oo. Selamun aleyküm. Kuyruğa baksanıza, kuyruğa kuyruğa. Ya kamera bey lütfen netler misiniz efendim? Kuyruk doink doink doink. <laughs> Şimdi buraya attık. Orada bir kalsın. Her deri değiştirdiğimde ee, oraya atacağım. Anı olsun diye saklayacağım. Ee, bizim Focus Bey'i fazla rahatsız etmek istemiyorum. Çünkü artık o sürekli hiç saklanma alanından çıkmıyor. Ee, kalsın bakalım orada. O biraz strese girdiği için ee, size nasıl söyleyeyim? Bundan birkaç, yok ya birkaç değil de geçen hafta herhalde. Geçen hafta taşırken odamı topluyordum. Geçen hafta taşırken ee, yanlışlıkla şuraya koyacaktım bakın. Tam buraya koyacaktım. Yanlışlıkla elimden kay kaydı, tam düşüyordu, son anda tuttum. Çok fazla titrediği için e, strese girdi. O yüzden fazla rahatsız etmek istemiyorum. E, bakalım. Aa, en küçük V I P'miz. Neredesin sen? Bakın burada. Kamera netlemiyor. Şurada. Aa, çıkıyor. Artist ya, kameralar çekiyor ya. Uzaklaştıralım. Zoom yapalım. Allah Allah, kamera bir doğru düzgün netlemiyor ya. Kamera netle. Heh. Ya bu sefer de ağının arkasına geçti ya. Neyse boş verin. Küfleşme var mı bakalım bir. Küf yapma var mı bakalım. Oha! Ya bu neden bu kadar çok küflü ya? Sen neden bu kadar çok küf yapıyorsun? Pasaklı ya. Vallahi pasaklının önde gideni bu. Hiç bir örümceğin bu kadar fazla küf yapmadı ya. Ya Allah'ım sabır ver ya. Şunun da küfünü alalım.
Geç orada sen, kal orada. Cüce. Küçük olduğu için de zaten pek göremiyorum. Çıkar kaçar şimdi bir yerden bu. Kaktüs gibi olmuş, şuna bak. Bok götürüyor. Şunu alalım. Oba. Allah. Bakalım şurada duruyor. Akıllı ama bak. Mesela çok şey olduğu zaman akıllı akıllı duruyor. Of. Tamam, temizledik. Şunu da şöyle. Şunu alalım. Geri yerine koyalım. Fazla uzun bir video olmayacak zaten. Aa, su vermedik. Su içsin. Nerede şimdi? Meşhur şırıngam. Aha şırıngam, sen olmasan var ya ben ne yapacaktım. Bakalım şimdi sen neredesin? Oradasın. Hareket etmiyorsun göründüğü kadarıyla. Bunun için minicik damla bırakıyorum. Çok minik, çok minik. Tamam. Onu kaldıralım artık. Kaldırabiliriz. Şu küflü yaprakları da alalım. Çöpe atalım. Ee, bakalım başka. Hmm, başka yok. Evet. Bakım videosu bu kadardı. Arkadaşlar ablam tripod aldığı için artık besleme videoları gelecek. Ee, sadece bir şey sıkıntımız var işte, canlı yem sıkıntımız var. Onu da isopotla gidereceğimi söylemiştim. Ee, ama isopot bulamıyorum. Arıyorum. Ama illa arayacağım. Bulacağım. Hadi bakalım. Arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok dikkat edin. Eğer videomu beğendiyseniz aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Düt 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 düt. Gecko. Size de güle güle diyor bak. <laughs>